Evet, bugün yeni haritayı deniyoruz. İsmi Rondo haritası. Ha bir de şu Liv'in eski versiyonu geri gelmiş. Ona da bakacağım, merak etmeyin. Ama var ya, eski Liv'i özlemişim ha. Rondo haritası Erangel'la aynı boyuttaymış ama sadece deniz yokmuş. O yüzden böyle büyük gözüküyormuş. Dur bakalım, göreceğiz. Tabii nasıl göreceğiz ki? Sanki bütün haritayı gezecek halim vardı benim. Atla atla, hadi hadi hadi, kimse gelmiyor, atla atla. Ay basamadım düğmeye ya. Tamam. Bildiğim kadarıyla bu manyetik alanda araçlar çalışmıyor. Oğlum hadi. Bir dakika. Bunlar bot galiba. Bunlar bot. Ben. Tamam. Bunlar bence bottu. Çünkü yeni güncellemede botlar çok gerçekçi nickli yani olmuş. Hani öyle biliyorum. Zaten rank kasarken çok... Bir dakika. Ses. Lan az daha geberiyorduk bak, gördünüz mü? Bak beni az daha öldürecekti.
Diğer takım nerede? Bir kişi daha var bence. Aha da. İşaret fişeği yapmışlar. Vay. Hemen dalıyorum. Hemen. Ben geldim. Selamünaleyküm. Bu gerçekti bu arada ama beni görmedi. Beni görseydi öldürmüştü. Zaten ben bunu vurmuştum lan. Demek ki bu gerçekmiş. <laughs> Ben bu adamı bot sandım abi. Demek ki değilmiş. Öldük abi, sıkıntı yok, öldük. Ah be. Ya bunları öldürebilirdim de çok hafife aldım ben bunları o yüzden. İşte herkes hafife almayacaksın. Yoksa sonun böyle olur. 21 kişi vay. O çok çok kişi var. Hadi bakalım. Bismillah. Lan. Ya. Olmadı. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Hakikaten ha. Doğru demişler. Abi özlemişim ya. Hakikaten ne günlerdi be. Bir de yan bakıyor.
Lan. Ya. Neyse tamamdır. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Önümüzdeki maçlarda daha sıkı ve daha temkinli oynayacağım. Bu maç ben merakımdan girdim aslında. Hani Rondo haritasını ve eski Livi'yi merak ettim. Nasıl olmuş? Hani bir gelip görmek istedim. Yani ben bu maç pek ciddi oynamadım. Yani çok rahat davrandım o yüzden. Ama önümüzdeki maçlarda daha sıkı ve daha temkinli oynayacağım. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.